Koronavirüs pandemisi sırasında astım hastalarının ilaçlarını kesmeden ve doz azaltmadan kullanmaları gerekir. Astım ilaçları kuru toz ya da ölçülü doz inhaler şeklindedir. Bazen hastalar bu ilaç şekillerini kullanamazlar. Nebulizatör ya da buhar makinesi olarak da bilinen cihazlarla nebul yani buhar şeklinde ilaçlarını kullanırlar. Bu yolla ilaç kullanırken hastanın ağzından çıkan buhar çok daha uzaklara yayılır. Koronavirüs taşıyan kişiler bu makineyi evde kullanıyorlarsa ev halkına, hastanede kullanıyorlarsa sağlık çalışanlarına ve çevresindeki kişilere virüsü kolaylıkla bulaştırabilirler. Koronavirüs salgını döneminde nebulizatör cihazda ilaç kullanılması uygun değildir. Bu cihazlar yerine ölçülü doz inhaler ilaca takılacak ara hazne ile ilaçlarını rahatça kullanabilirler. Ara hazne ile kullanılan ölçülü doz inhaler ilaçlar oldukça etkin, kullanımı ve taşıması kolaydır.